Merhaba arkadaşlar. Hayatingilizce.com'un Adjectives konulu dersine hoş geldiniz. Ben Sinan. Bugünkü dersimizde sıfatlar konusunun İngilizcesini öğreneceğiz. Sıfatlar herhangi bir nesneyi, varlığı ya da herhangi bir kişiyi belli bir özelliği bakımından niteleyen kelimelerdir. Siz de bu dersi izledikten sonra bahsettiğiniz herhangi bir varlığın, herhangi bir nesnenin ya da herhangi bir kişinin özelliklerini söyleyebileceksiniz. Ancak bunun için dersi izlerken notlar almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca dersi izledikten hemen sonra hayatingilizce.com adlı sitemize giderek özenle hazırlamış olduğumuz kitabımızı indirebilir ve içerisinde bulabileceğiniz birbirinden faydalı alıştırmaları çözerek öğrenmiş olduğunuz bilgilerinizi bir daha unutmamak üzere kalıcı hafızanıza transfer edebilirsiniz. Unutmamak gerekir ki İngilizce öğrenirken öğrencilerin karşılaştığı en büyük problem unutkanlık problemidir. Siz de böyle bir sıkıntıyla karşılaşmak istemiyorsanız dersi izledikten hemen sonra kitabımızı indirebilir ve içerisindeki alıştırmaları çözerek öğrenmiş olduğunuz bilgileri kalıcı hale getirebilirsiniz. Bu önemli hatırlatmayı yaptıktan sonra dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar, öncelikle iki tane Türkçe örneği inceleyerek sıfatlar konusunun Türkçe'de neye karşılık geldiğini görelim. Örneklerimizden birincisi eski ev. Arkadaşlar, eski ev şeklinde bir ifade duyduğunuz zaman ev kelimesi ile ilgili bir özelliğin, bir niteliğin belirtildiğini anlarsınız. Ev kelimesinin eskilik özelliğinin cümlede vurgulandığını fark edersiniz. İşte bu cümlede eski ifadesi ev kelimesini nitelediği için cümledeki sıfattır. Bir sonraki örneğimizi incelediğimizde ise korkunç kaza şeklinde bir ifade görüyoruz. Korkunç kaza ifadesinde de korkunç kelimesi kaza ismi ile ilgili bir özellik belirttiği için cümledeki sıfat olarak yer almaktadır. Yukarıdaki örneklerde görüldüğü gibi eski ve korkunç kelimeleri kendilerinden sonra gelen kelimelerin özelliklerini bildirirler.
Ev kelimesinin bir özelliği olarak eski, kaza kelimesinin isminin bir özelliği olarak da korkunç sıfatlarını gördük. İngilizce'de de aynı şekilde bir ismin herhangi bir özelliği belirtileceği zaman önce sıfat, sonra da isim gelir. Yani önce belirtmek istediğimiz özelliği söylüyoruz, daha sonra da ismi söylüyoruz. Nitekim arkadaşlar, Türkçe örneklerimizi tekrar inceleyecek olursak, Türkçe'de de sıralamanın aynı olduğunu görebiliriz. Yani önce söylemek istediğimiz özellik yani sıfat, daha sonra da o özelliğe sahip olan isim. Bir sonraki örneğimizde de yine aynı şekilde önce sıfat, sonra isim sıralamasını gördük. Arkadaşlar, şimdi bu iki Türkçe örneğimizi İngilizceye çevirerek sıfatlar yani adjectives konusunun İngilizce'deki kullanımlarını birazcık daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Birinci örneğimiz eski ev örneği idi. Bu cümleyi İngilizceye çevireceğimiz zaman yine İngilizce'de de önce sıfatı yani bu cümledeki eski kelimesini, daha sonra da ismi yani bu cümledeki ev kelimesini İngilizceye çevirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar öncelikle eski anlamına gelen old kelimesini, daha sonra da ev anlamına gelen house kelimesini kullanmamız gerekiyor. Old house ifadesi eski ev ifadesinin İngilizcesi oluyor. Bir diğer örneğimizi de yine İngilizceye çevirerek dersimize devam edelim. Korkunç kaza ifadesini İngilizceye çevireceğimiz zaman yine Türkçedeki sıralamanın aynısını yapıyoruz. İlk olarak kazayla ilgili belirtmek istediğimiz özelliği söylüyoruz. Bu cümle için korkunç. Dolayısıyla cümleyi İngilizceye çevireceğimiz zaman da ilk olarak korkunç anlamına gelen terrible kelimesini kullanıyoruz. Korkunç yani terrible kelimesini kullandıktan sonra da o korkunç sıfatının ait olduğu ismi, bu cümle için kaza kelimesini İngilizceye çeviriyoruz. Kaza kelimesinin İngilizcesi de accident'tır. Dolayısıyla korkunç kaza ifadesinin İngilizcesi terrible accident şeklinde olmaktadır. Görüldüğü üzere tıpkı Türkçedeki gibi sıfatlar önce, isimler daha sonra gelir. Cümlede kullanıldığı yeri daha iyi kavramak için bazı örnekleri çözelim.
Arkadaşlar, bu alıştırmada karışık olarak verilmiş olan kelimeleri sıraya sokalım ve düzenli bir cümle elde etmeye çalışalım. Yalnız bunu yaparken özellikle dikkat etmemiz gereken nokta şudur ki sıfatları cümledeki isimden önce kullanmamız gerekiyor. İlk örneğimizi incelediğimiz zaman birinci kelimenin araba anlamına gelen car, ikinci kelimenin bir araba markası olan Porsche, üçüncü kelimenin ise bir sıfat olan fast kelimeleri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu cümleyi düzenli bir hale getirdiğimizde Porsche hızlı bir arabadır şeklinde bir cümle elde etmemiz gerekiyor. Peki o zaman bu cümleyi İngilizceye çevirmeye başlayalım. Porsche hızlı bir arabadır cümlesini İngilizceye çevireceğimiz zaman cümleye öncelikle cümledeki özne ile başlıyoruz. Bu cümlede öznemiz Porsche. Daha sonra da arkadaşlar dır, dir anlamına gelen is yardımcı fiilini ekliyoruz. Porsche is a bir anlamına gelmekte. Porsche is a fast car. Arkadaşlar, bu cümledeki a ifadesinin bir anlamına geldiğini bilmiyorsanız hayatingilizce.com'a giderek a, an, the konulu dersimizi izleyebilirsiniz. Aynı şekilde şuradaki is ifadesinin de dır, dir anlamına geldiğini bilmiyorsanız yine hayatingilizce.com'a giderek to be konulu dersimizi izleyebilirsiniz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra ikinci örneğimizdeki kelimeleri sıraya sokarak devam edelim. Cümlemizi incelediğimiz zaman ilk kelimemizin driver yani şoför olduğunu görüyoruz. İkinci kelimemizin careful yani dikkatli olduğunu görüyoruz. Son kelimemiz ise Damla yani cümlemizdeki özne. Biz bu cümleyi İngilizceye çevirdiğimiz zaman cümlenin anlamı şöyle olmalıdır. Damla dikkatli bir şofördür. Dolayısıyla arkadaşlar cümlemize başlarken cümlemizin öznesi ile bu cümle için Damla ile başlamamız gerekiyor. En başta Damla yani cümlemizin öznesini yazıyoruz. Daha sonra da dır, dir anlamına gelen is yardımcı fiilini, daha sonra ise arkadaşlar sıfatımızı, bu cümledeki sıfatımız careful. Damla is careful driver. Damla is a careful driver. Arkadaşlar birinci örneğimizde de Fast car. İkinci örneğimizde de görebileceğiniz gibi careful driver, yani dikkatli şoför. Bu iki ifadede de sıfatların niteledikleri isimlerden önce geldiklerini fark etmelisiniz. Yani önce hızlı, sonra araba, yani önce arabanın özelliğini söylüyoruz. Fast, daha sonra da o özelliğe sahip olan ismi söylüyoruz. Car. Veya ikinci örneğimizde olduğu gibi önce careful, yani dikkatli, daha sonra ise driver, yani şoför kelimelerini kullanıyoruz. Sıralama Türkçedeki sıralamayla aynı. Öncelikle sıfat, dikkatli, daha sonra ise driver, yani şoför. Arkadaşlar, bir sonraki örneğimiz my, benim, very hard working, çok çalışkan. Bakın, çok çalışkan ifadesi bir sıfattır. Çok çalışkan, yani bir isimle ilgili bir özellik bildirirken kullanabileceğimiz bir yapıdır. Çok çalışkan. Sonraki kelimemiz ise öğrenciler anlamına gelen students. Bu cümleyi İngilizceye çevireceğimiz zaman düzenli bir hale getirdiğimizde cümlenin anlamı şöyle olmalıdır. Benim öğrencilerim çok çalışkandır. Dolayısıyla bu cümleyi İngilizceye çevirirken cümlenin öznesi olan benim öğrencilerim ifadesini İngilizceye çevirerek başlıyoruz. My students are very hard working. Benim öğrencilerim çok çalışkandır. Bir sonraki örneğimiz ise Picasso, ressam ve zeki kelimelerinden oluşmaktadır. Bu cümleyi de İngilizceye çevirdiğimizde cümlenin anlamının Picasso zeki bir ressamdır olması gerektiğini hemen fark etmeliyiz. Dolayısıyla bu cümleyi de İngilizceye çevirirken cümleye cümlemizdeki özneyi söyleyerek başlıyoruz. Bu cümle için Picasso. Picasso, daha sonra da dirdir anlamına gelen is, daha sonra da sıfatımız intelligent, zeki anlamına geliyor. En sonda da ismimiz, yani bu cümle için painter. Picasso is an intelligent painter. Arkadaşlar, buraya cümlenin gidişatının daha doğru olabilmesi için an ifadesini getiriyoruz.
Bir sonraki örneğimiz fast, Cristiano Ronaldo ve runner. Runner koşucu demek. Fast cümlemizdeki sıfatımız yani adjectives'imiz. Cristiano Ronaldo ise cümlemizin öznesi. Dolayısıyla cümleyi İngilizceye çevirirken öncelikli olarak cümlemizin öznesini İngilizceye çevirerek başlıyoruz. Bu cümlemiz için cümlemizin öznesi Ronaldo. Ronaldo dedikten sonra dır dir anlamına gelen yardımcı fiilimiz olan is ifadesini ekliyoruz. Daha sonra ise önce sıfatımızı yani fast, daha sonra ise ismimizi yani runner, koşucu kelimelerimizi getirerek cümlemizi İngilizceye dönüştürmüş oluyoruz. Bir sonraki örneğimiz beautiful, Adriana Lima ve woman. Yani Adriana Lima güzel bir kadındır demeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, bu cümlenin öznesi de yani kendisinden bahsedilen kişi Adriana Lima olduğu için cümlemize Adriana Lima diyerek başlamamız gerekiyor. Önce öznemizi yazıyoruz. Adriana Lima. Daha sonra dir dir anlamına gelen is yardımcı fiilimizi ekliyoruz. Daha sonra da güzel sıfatımızı, çünkü biliyorsunuz arkadaşlar deminden beridir söylüyoruz. Önce sıfat, sonra o sıfatın nitelediği isim. Adriana Lima is beautiful woman. Yine arkadaşlar bu cümlemizde de cümlenin gidişatının daha doğru olabilmesi için bir anlamına gelen a kelimesini ekliyoruz. Cümlemiz ne olmuş oluyor? Adriana Lima is a beautiful woman. Arkadaşlar, son örneğimizi incelediğimiz zaman ise kelimelerimizin araba anlamına gelen car, bu anlamına gelen this ve eski anlamına gelen old olduğunu görüyoruz. Bu cümleyi İngilizceye çevirdiğimizde cümlenin anlamının bu araba eskidir olması gerektiğini fark ediyoruz. Yine cümlemize deminden beridir söylediğimiz gibi cümlenin öznesi ile başlamamız gerekiyor. Bu cümlede cümlenin öznesi bu araba ifadesi olduğu için cümlemize bu araba diyerek başlıyoruz. Bu araba, this bu demek, car araba demek. Hemen sonrasında dır dir anlamına gelen is yardımcı fiilimizi ekliyoruz. Daha sonra ise sıfatımız olan, cümlemizdeki sıfat olan old kelimesini ekliyoruz. Dolayısıyla cümlemiz this car is old şeklinde yeniden düzenlenmiş oluyor. Bu cümlenin anlamı da bu araba eskidir demek oldu.
Arkadaşlar, dersi üzerinde anlatmış olduğumuz bu Word metnine tekrar çalışmak, örnekleri tekrar gözden geçirmek isterseniz www.hayatingilizce.com adlı sitemize gidebilir ve bu Word metnini indirebilirsiniz. Ayrıca yine hayatingilizce.com'a giderek öğrenmiş olduğunuz bilgileri son derece faydalı bir şekilde pekiştirebileceğiniz kitabımızı indirebilir ve içerisindeki alıştırmaları çözerek bilgilerinizi bir daha unutmamak üzere kalıcı hafızanıza transfer edebilirsiniz. Ayrıca yine kitabımızda Adjectives bölümünde İngilizce'de en yaygın olarak kullanılan sıfatları da bulabilirsiniz. Kitabımıza kısa yoldan ulaşmak istiyorsanız ekranın sağ üst tarafında görünen i harfine tıklamanız ve altında açılan YouTube kartına tıklayarak sitemize gitmeniz yeterli olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.